Arkadaşlar selamlar. Bu videoda sizlere sıfırdan nasıl GFX pack yapabileceğinizi genel anlamda anlatacağım. Bazı ayarları göstereceğim ve bu videoda sizlerle birlikte basit bir GFX pack yapacağız. Bu yaptığım GFX pack'i de Discord sunucumuzda paylaşacağım. Siz de buraya gelerek bu videoda yaptığımız GFX pack'i buradan alabilirsiniz. Tabi birazdan yine değineceğim bu kısma ama yine de GFX pack'inize materyal eklemek için buradan materyaller de bulabilirsiniz ayrıca. Bu tarz videoların devamı için videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Fazla uzatmadan isterseniz videoya geçelim. İlk olarak pack'iniz için bir isim bulmanız gerekiyor. Yeni bir not defteri oluşturuyorum. Ve buraya mesela pack isim diyorum. Rastgele bir şey sallıyorum şu an. Bu şekilde açtım. Aklıma gelen nickleri vesaire buraya yazabilirim veya aklınızda zaten var olan bir isim varsa bunu direkt kullanabilirsiniz. Ama ben isim bulmakta zorlananlar için bir web sitesi göstereceğim. Name Generator adında bir site var. Ben zaten bu sitenin linkini açıklama kısmında bırakırım. Oradan bu siteye girebilirsiniz. Bu siteye girdiğinizde buradan rastgele seçeneğini seçiyorsunuz, üret diyorsunuz ve size bu şekilde rastgele nickler öneriyor. Bu nicklerden güzel olanlarını, tek cümle olanlarını vesaire, tek kelime olanlarını seçerek güzel pack isimleri çıkartabilirsiniz. Mesela bunu beğendim diyelim. Bunu kopyalıyorum. Not defterime geliyorum, yapıştırıyorum. Buraya 5-6 tane böyle beğendiğim nick'i koyacağım ve o 5-6 tanenin arasından en beğendiğim ismi pack'in ismi yapacağım. Mesela ben burada 4 tane nick seçtim. Bunun arasından benim en beğendiğim Red Shark oldu. Bunu ben pack ismim yapmak istiyorum. O yüzden diğerlerini siliyorum. Şimdi pack'imiz için bir kapak tasarımı yapmamız gerekiyor. Bunu nerede paylaşırsanız paylaşın. Pack'iniz için bir kapak tasarımı gerekiyor. Ben bu videoda Photoshop üzerinden tasarlayacağım. Siz de zaten hızlandırılmış olarak izleyeceksiniz. Ama tabii ki bunu mobilden de yapabilirsiniz. Hatta bu videoda yaptığım her şeyi mobilden de yapabilirsiniz. Yani mobilden de GFX pack yapmak o kadar zor bir şey değil. Bu arada sayfa boyutunu da söyleyeyim. Genelde pack kapakları thumbnail boyutunda olur. Yani 1920'ye 1080 veya 2560'a 1440'lık bir sayfa açarsanız telefonda da aynı şekilde pack kapağı için uygun bir sayfa oluşturmuş olursunuz bu şekilde.
So good. I'm brushing away to you, the weight of you, of my shoulders. Done with my cigarette, and when all the smoke is clear, I'm brushing away to you, the weight of you, the weight of you. Don't need an old man. Yeah. Don't need an old man. Down, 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 do you know?
I'm brushing away to you, the weight of you, the weight of you. Don't need a no man. I'm brushing away to you, the weight.
Arkadaşlar pack kapağımız bitti. Yaklaşık 10-15 dakikada bu şekilde basit bir pack kapağı yapmış oldum. Siz de kendi fikirlerinizi kullanarak, pack'inizin ismini kullanarak vesaire bu şekilde bir pack kapağı yapabilirsiniz. Zaten çok basit bir şey. Bu arada bu pack kapağının PSD dosyasını katıl üyelerine özel olarak paylaşacağız. Siz de bu tarz videolarda yapılan projelere erişmek istiyorsanız katıl üyeliği satın alabilirsiniz. Şimdi işin biraz daha zor kısmına geçiyoruz. Photoshop'a geliyorum. Yeni bir sayfa açıyorum. Bunu da 1920'ye 1080 açıyorum. Geliyorum bu pack kapağımı buraya atıyorum. Şuna karar vermeniz gerekiyor. Bu pack'i mobile mi çıkartacaksınız yoksa bilgisayara mı? Her ikisine de çıkartabilirsiniz. Sadece mobil de olabilir, sadece bilgisayar da olabilir. Bunu sadece sizin karar vermeniz gerekiyor. Ben mesela şu an PSD halinde hazırlayacağım. Bunu sizlere PSD halinde vereceğim. Mobile çıkartmak aslında o kadar zor bir şey değil bunu. PSD'nin içine koyduğunuz şeylerin aynısını dosya olarak, RAR dosyası olarak tek tek klasörlüyorsunuz ve o şekilde burada klasörlere ayırdığımız gibi bir pack haline getiriyorsunuz. Şimdi ben pack'i yapmaya başlıyorum. Red Shock yazacağım buraya ve bunun rengini de sağ tıklayıp kırmızı yapacağım. Bunlar tamamen dekorasyon amaçlı yaptığımız şeyler. Bunu da buraya kilitliyorum. Sadece gözünü açıp kapatabileceğiz. CTRL J'ye basıyorum. Kopyasını alta getiriyorum. Ben bu şekilde yapıyorum. Siz daha başka şekillerde de düzenleyebilirsiniz. Mesela bunu kapattığımda aynı görüntü çıkıyor. Ben CTRL U'ya basıyorum ve bunun doygunluğunu kapatıyorum ki üstünde açtığımız ışık efektleri olsun, işte partiküller vesaire olsun çok daha canlı duracak böylece. Ayrıca filtre kısmına geliyorum ve bulanıklaştır kısmından Gauss bulanıklığı ekliyorum. 5 eklesem yeter diye düşünüyorum ve bu şekilde güzel bir görünüme sahip olmuş olduk. Peki ilk girdiğimizde bu şekilde gözükecek. Efektlerin ön izlemesini görmek istediğimizde de bu şekilde arka plan bulanık ve efektler daha önde gözükecek bu şekilde siyah beyaz yaptığım için. Siz de bu şekilde yapabilirsiniz veya tamamen kendinize göre bunu tasarlayabilirsiniz, düzenleyebilirsiniz. Bu tamamen sizin fikirlerinize kalmış bir şey. Bunu da kilitliyorum. Bu da en altta duracak. Bunun da rengini kırmızı yaptım. Bunu da gelip buradan kilitliyorum ve iki tane bu şekilde pack kapağımız oldu. Şimdi işin biraz böyle chill kısmına geldik. Şimdi burada materyal ekleyeceğiz.
Arkadaşlar şu anda pack'in içine materyalleri de koydum. Yani şu klasörlerin hepsi şu anda dolu. Ama şuna dikkat edin. Klasörlerin içindeki efektlerin hepsinin gözünü bu şekilde kapatın. Yoksa bu şekilde hepsi açık kalırsa hepsi karman çorman bir şey halinde gözükür. O yüzden güzel durmaz. O yüzden klasörlerin içindeki efektlerin gözünü kapatın. Sadece klasörlerin gözü açık kalsın. Bu şekilde kapağını da gözünü açarak ben bunun PSD halini kaydediyorum. Red Shark GFX Pack adında kaydettim. Arkadaşlar Drive'a geldiğimizde de yani benim önerim sizlere Drive olacak. Eğer bu pack'i ücretli bir şekilde satacaksanız, bedava verecekseniz istediğiniz bir yere yükleyebilirsiniz. Drive'de mesela klasör halinde yapmak istiyorsanız buradan sağ tıklıyorum, yeni klasör diyorum. Bunu mobilde de yapabilirsiniz. Mesela buraya Red Shark yazıyorum. Bunu şekilli yazı vesaire yapabilirsiniz. Tamamen kendinize göre düzenleyebilirsiniz. İşte bunun içine girip dosyaları vesaire tek tek düzenleyip yüklemeniz gerekiyor vesaire vesaire. Burada önemli olan şu. Pack'in üstüne, yani şu klasörün üstüne sağ tıklıyorum. Buradan paylaş kısmına geliyorum. Burada genel erişim kısıtlanmış yazıyor. Bunu kısıtlanmış olarak yaparsanız bağlantıya sahip olan herkes buna erişemez. Yani sizden erişim almak zorunda kalırlar. Bu da sadece sizin erişim verdiğiniz mail hesapları bu pack'i kullanabilir anlamına geliyor. Yani bunu sattığınızda sadece sizin erişim verdiğiniz hesaplar bu pack'i kullanabilecek. Pack'in yayılma olasılığı düşecek. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videonun başında dediğim gibi bu pack'i Discord sunucumuza gelerek Discord sunucumuzdan bu pack'i alabilirsiniz. Bu tarz videoların devamı için videoyu beğenmeyi ve aşağıya ufak bir yorum bırakmayı unutmayın. Yeni videolardan haberdar olmak için de kanalımıza abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.
We rise up from the dust and claim our throne.